Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ben 5A'dan geliyorum.
Hı hı.
Kaptanpaşa İmam Hatip Ortaokulu'ndan.
Tamam.
Adınız nedir?
Adım Mine Gençel.
Şimdi sorulara başlıyoruz. Hayvanları sever misiniz?
Çok severim.
Eskiden hayvanlardan korkar mıydınız?
Hiç korkmazdım. Hatta eskiden her şeyi elleyebiliyordum. Şu an bazı şeylere dokunamıyorum bile.
Veteriner olmak nasıl bir duygu? Güzel.
Güzel bir duygu aslında. Hayvan sevgisiyle alakalı bir durum. Ama mesleğe vurduğumuz zaman zorlukları var tabii. Ama güzel bir duygu.
Güzel. Bu mesleği isteyerek mi oldunuz?
Çok isteyerek oldum, evet.
Mesleğinizin zor yanları var mı?
Var. <laughs> Neler mi?
Evet.
Hayvanlar kısmı güzel. İnsanlar kısmı biraz zor.
Mesleğinizde olmazsa olmaz ne?
Sabır.
Hayvanlara baktığınızda sakin duruyorlar mı?
Genellikle birçoğu duruyor. Kediler bazen durmuyor. Onlarda da yardım alıyorum durması için.
Mesleğinizin ilgi çeken yanı var mı?
Var tabii ki hayvanlar ve hayvan sevgisi. Ama tabii zor yanları da olabiliyor. Bazen o onu örtbas edebiliyor. İlgi çeken yanlarını örtbas edebiliyor.
Peki başka kişilere tavsiye eder misiniz?
Ederim tabii ki.
Bizimle röportaj yaptığınız için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sen de olmak istiyor musun?
Evet.
Veteriner hekim olacaksın öyle mi? Hadi inşallah. <laughs>